Sabah olmuş. Ay Yiğitim daha uyuyor. Öf, gideyim kahvaltı hazırlayayım. Şunları çıkartayım da. Aa, kızıma bakayım. Tatlım uyuyor. Canım kızım benim. Kızımın tabağı olsun. Tabak tabaktan çıkmıyor, ayrılmıyor ya. Ay, ayrıldı. Zaten uykum var ya. Of. 3 tane yumurta kırayım. Şu tavayı da çıkartayım. Aa, lambalar, lamba açma lan. Ya açma. Kapan lan. Bunu çıkartacağız. Sen gir. Yumurtalarımızı da alalım ki. Aa. Bir. Kızım olsun. 2. 3. Kalsın, kalsın, kalsın. Şöyle şuraya kapatayım. Of, yumurta almam lazım. Biraz kızarsın bunlar da. Ki evet, daha pişmedi. Ne kokuyor lan? Tamam. Şimdi bu tavayı yıkayayım. Ah! Alamıyorum tavayı. Ah. Tamam, yıkadık. Koydum. Kızım iyice. Kızım, tatlım, prensesim. Durum, prensesim, prenses kızım. Kalk hadi bakalım. Anneciğim, günaydın. Günaydın tatlım. Günaydın anne. Gel babanı uyandırır mısın? Uyandırırım anne. Kızım ne yapıyorsun ya? Baba hadi uyan, kalk hadi yürü yemek. Tamam mı? Yemek hazır mı? Evet baba. Ah, günaydın hayatım, günaydın. Heh. Kızım o kadar da babana şey yapma lütfen. Ay nasıl uyandırdı kız? Nasıl uyandırdın kızım sen beni öyle? Kızım bir daha öyle bir şey yapmak yok. Tamam tamam ya, yapmam. Tamam fıstık. Hadi yiyelim. Yemeğini yerler. Yemeklerini yerler ve Yiğit'in işe gitme zamanı gelir. Canım ben çıkıyorum artık, üstümü değiştireyim de. Tamam canım.
Sen niye geldin tatlım? Geç bakalım. Ben bir üstümü değiştireyim. Bunu giyineyim. Daha güzel. Tamam. Gel bakalım. Anneni üzme, tamam mı fıstık? Tamam anne. Ah, tamam baba. Şey hayatım, gereken yumurta,
Bir tane kakaolu süt, bir tane çilekli süt, bir tane de normal süt alabilir misin? Tamam hayatım. Tamam hayatım, alırım. Bakalım kızım. Git işe gider.
Ah kızım, baban da gitti. Gel bakalım, ne yapalım fıstık? Anne, bir yere gezmeye gidelim mi? Tamam. Nereye gitmek istersin fıstık? Nerede gitmek isterim? Şey. Nereye gideceksin kızım? Şeye mi gideceksin? Tövbe estağfurullah. Tamam. Gel bakalım. Gidelim mi oraya? Tamam. Anne, oraya gidelim. Tamam, gidelim bakalım. Bunlar gidecekleri yere giderler. Anneciğim, tiyatroya gidelim mi? Gidelim tabii kızım. Tiyatroya giderler.
Tiyatroya gelirler. Gel bakalım kızım. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Kızım, bir şey ister misin? Evet. Ne istersin? Mısır. Ben de bir tane alayım. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Gel bakalım. Anne, ne zaman başlayacak? Ne bileyim kızım ben. Otur bakalım. Bir dakika. Tiyatro başlar. Islık çalmaya çalışmışım dahil, pardon. Merhabalar. Merhaba, merhaba. Merhaba. Şşş, tamam, bağırmayın. Evet, bugün trafikli bir bilmem neli bir şey Evet. Anneciğim bağırma fıstığım. Tamam anne ya. Hemen başlayalım. Ormanın kuytusunda bir kurtçuk vardı. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Kurt, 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 kurt. Korkudan bayıldı. İşte aradığımız sonuç bu. Tiyatro biter. Tiyatro biter ve herkes evine dağılır. Ay hadi gidelim canım kızım. Gidelim anne. Bunlar. Ay, evet. Ay, nereye gidelim canım kızım? Anneciğim. Markete gidelim mi? Tamam kızım gidelim. Gel bakalım. Wow. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne alacağız kızım? Bir para çekeceğiz. Çekilir misiniz? Tamam, çekildik. Verir misiniz çocuğumu? Allah Allah, çocuğumu elimden alıyor ya. Sen al. Al bakalım. Bir tane de bundan alalım. Ben alayım. Gel bakalım. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz. Hoş bulduk beyefendi. Anne o kadar kim? Ne bileyim kızım, ben tanımıyorum. Tövbe. Arkadaşlar kızım beni herhalde şey sandı. <laughs> Siz anladınız herhalde, bilmem. Bilmem artık yani, anladınız mı anlamadınız. Anne kamera alalım mı? Kızım kamerayı ne yapacaksın ya? Tövbe estağfurullah. Kızım sus. Oyuncak bölümü. Hemen bir tane şey alalım ki. Bilmem. Sen de gel. Sen çık bakayım. Ne var başka? Ne istiyorsun lan başka? Tada da mavi aba. Biz bunları hediye paketi yapabilir miyiz? Tabii. Para. Parayı verir misin? Adam ne yaptınız? Yediniz parayı. Oo, parayı hediye paketi yaptınız. Tamam. Görüşmek üzere. Kızım adam parayı hediye paketi yaptı ya lan. Gerizekalı. Şşş, kızım öyle laflar konuşma. Gerizekalı lan adam. Şşş, kızım. Ne dedin sen daha yeni? Anne özür dilerim. Ay hediye paketimizi almayı unutmuşuz. Ama nasıl kafadanız ya bizde. Telefonda mı hediye paketi yaptırsaydık ne?
Şimdi hemen hediye paketi yaptırmaya götürek. Hediye paketi yap. Tamam. Bu burada kalsın. Normal süt. Bir tane çilekli süt. Bir tane. Hanımefendi bir çekilir misiniz lütfen? Sabahtan beri size bir tane de meyve suyu alalım. Tamam. Baban yumurtayı alır gereken. Parayı öderler ve eve gelirler. Anne çok yoruldum. Ay evet kızım, ben de yoruldum. Kredi kartımız da yok ki. Para vermek yerine kredi kartıyla bir şeyler alsak ne güzel olacak. Ama yok, olmuyor ki. Yok, biz gerizekalı gibi kredi kartı o şeyde alacaktık biz kredi kartını. Gerizekalı baban var ya, o gerizekalı baban. O hep o gerizekalı yüzünden hep onun yüzünden hep. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, bana şimdi kötü sözleri söylettirecek. Allah'ım ya. Sen şu balonu niye aldın ki? Anne ben ne yapacağım ya? Anne ben ne yapacağım ya? Tamam kızım ağlama. Çok çok özür dilerim, tamam mı? Ben bir an boşluğuma geldi benim. Tamam anneciğim. Ben sana bir şey kıyamam ki. Ay canım, ben de sana kıyamam. Fıstığım benim aşkım. Anne seni çok seviyorum ben. Ben de seni çok seviyorum anneciğim. Ben de seni çok seviyorum. Anne beni bırakma, tamam mı? Tamam kızım ama neden böyle şeyler düşünüyorsun? Anne. Anne tamam tamam, sil şu gözyaşlarını. <laughs> Evet gel bakalım şimdi bunları da yapıp yerleştirelim. Yahu! Anne alışveriş yapmak güzel ama her yeri toplamak, yerleştirmek çok zor değil mi? <laughs> Evet kızım. Ay baban inşallah yumurtayı almıştır. Anne almıştır ya. O kadar mı gerizekalı? Kızım. Anne özür dilerim ya. Kızım bir daha olmasın. Aa, etme şu küfürleri. Baba gelir. Ay hayatım yorgunluktan ölüyorum ya. Al şu yumurtayı. Ay.
Ay ne oldu ya? Üf, şu toplantı işi var ya, gerizekalı toplantı işi. O yüzden. Üf, tamam hayatım, sinirlenme. Ben ne yaptım? Baba sinirlenme ya anneme. Sinirlenme. Kızım bağırma sen. Şş, kızım bağırma. Tamam anne ya. <laughs> Ay canım kızım, kızım ben seni çok seviyorum biliyor musun? Anne ben de seni çok seviyorum da ne oldu? Yok bir şey kızım. Öylesine dedim işte.
Akşam üstü olur. Akşam olur. Oha. Akşam yemeğini yemeğe otururlar ve yerler. Artık kızın ve babanın falan uyuma vakti gelir. Çünkü acayip geç olmuştur. Anne benim uykum geldi. Tamam baban seni yatırsın. Baba seni yatırdın mı? Yatırdın. Hadi dedim benim. Ay ben seni çok seviyorum. Ah, baba benim hayatım. Hayır. Ah, hemen uyudu. Hemen şu lambayı da kapatayım. Mutfağın lambası yani. Hadi hayatım uyutun mu? Evet hayatım uyuttum. Evet hayatım uyuttum. Tamam hayatım. Ay biz de uyuyalım mı artık? Ay tabii uyuyacağız. Ay tabii uyuyacağız hayatım. Allah Allah, ayakta öyle gerizekalı gibi film izlemeyeceğiz herhalde. Yok yok vermem. Yok la. Yok izlemeyeceğiz hayatım. İlk defa zaman hayatım değil. Vay be, yazıklar olsun. Oo, yeni telefon almışsın. Evet hayatım. Evet. Lan hemen uyudu ya kız. Evet arkadaşlar. Bir günlük vlogum böyle böyle geçiyor. Bugün pazar olduğu için bir günlük vlogum her zaman böyle geçiyor arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bye. Ben de uyuyayım artık.